Milli Savunma Bakanlığı haftalık basın toplantısı düzenlendi. Açıklamada Gazze'de kurulması planlanan görev gücü için hazırlıkların sürdüğü ifade edilirken Eurofighter uçaklarının tedarik sürecinin de planlandığı aktarıldı. Milli Savunma Bakanlığı haftalık basın bilgilendirme toplantısı düzenledi. M S B Basın ve Halkla İlişkiler Müşaviri Tuğamiral Zeki Aktürk, bakanlıkta düzenlenen toplantıda terörle mücadelede gelinen son durumu aktardı.
Suriye harekat alanlarında sekiz Ocak'tan bu yana sürdürülen tünel imha faaliyetleri kapsamında bugüne kadar Tel Rıfat ve Menbiç'te imha edilen tünel uzunluğu yedi yüz iki kilometreye ulaşmıştır. bir Ocak'tan bugüne kadar yasa dışı yollarla geçmeye çalışırken yakalananların sayısı sekiz bin yirmi dört olmuştur. Hafta içerisinde engellenen sekiz yüz yirmi yedi şahıs ile birlikte bu yıl içerisinde engellenen kişi sayısı da elli dört bin yedi yüz on dokuza ulaşmıştır.
İsrail'in ateşkes ihlalleri hakkında bilgi veren Milli Savunma Bakanlığı kaynakları, Türk askerinin Gazze'deki görev gücüne ilişkin barışın tesisi ve korunmasında kendisine tevdi edilecek her türlü görevi uluslararası hukuk çerçevesinde üstlenmeye hazırdır ifadelerini kullandı.
İsrail'in Gazze'de tesis edilen ateşkes anlaşmasına tümüyle uymasını, enkaz kaldırma çalışmalarında kullanılmak üzere gönderilen ekipmanların ve insani yardım malzemelerinin girişini engellememesini bekliyoruz. Ayrıca Filistin toprağı olan ve işgal altında bulunan Batı Şeria'nın ilhakına yönelik İsrail Meclisi'nde alınan hukuksuz kararı reddediyor, bölgedeki barış, huzur ve istikrar arayışlarına engel olma amacıyla atılan bu saldırgan ve provokatif adımın Batı Şeria'nın Filistin toprağı olduğu gerçeğini değiştirmeyeceğinin altını çiziyoruz.
Eurofighter tedariği sürecine dair de soruları yanıtlayan bakanlık kaynakları, Birleşik Krallık'la gerçekleştirilen görüşmelere istinaden gelinen süreçte olumlu adımlar atılmış ve uygun zaman içerisinde tedarik faaliyetlerinin tamamlanması hedeflenmektedir. Eurofighter uçağı tedariği kapsamında sözleşme aşamasına geçildiğinde tarafımızdan resmi bilgilendirmeler yapılacaktır açıklamasında bulundu.